Merhaba arkadaşlar, bugün bir daha çekiyoruz.
Arkadaşlar bugün videoya çekiyoruz. Hadi başlayalım.
Ben hemen size yardımcı oluyorum. Bugünkü videomuz arkadaşlar, ben Zeynep'e ve Özkan'a sürpriz birer hediye aldım ve o hediyelerini açacaklar şimdi. Bir bakıyoruz. Özkan'a ne almışım, ne almışım, hemen bakıyoruz. Aa! Hotwheels almışım. Rampadan fırlayan araba. Bu senin.
Arkadaşlar bakın, bak arkadaşlar buraya batıyoruz. Sonra bu bir de havaya fırlatıyor.
Havaya fırlatıyor. Evet, biz onu oyuncakta gösterelim. Zaten sen açınca bize gösterirsin.
Barbie.
Zeynep'in sürprizi geliyor arkadaşlar. Kimmiş bu?
Ben ablamı, arkadaşlar ben ablamı vereyim.
Barbie. Bu melek kanatlı Barbie. Evet, Özkan ablasına veriyor.
Al.
Önce kimin hediyesini açalım?
Ben, ben, ben.
Tamam, önce Özkan hediyesini açalım.
Özkan.
Özkan'ın hediyesini açarken
Yardım edeyim mi?
Yok, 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 yok.
ablası yardımcı olsun ona.
Zaten atmana gerek yok.
Hot Wheels'mış bu.
Dur dur dur.
Rampadan araba fırlatacağız.
Arkadaşlar bak bir de oraya batıyorsunuz, sonra overlıyor.
Fırlatıyor mu? Peki sen bize örnek gösterecek misin bir tane?
Dur şurada şöyle.
Tamam, bir bakalım o zaman. Ben de çok merak ettim.
Arabaya, arabaya almadık he.
Dur arabayı ben alayım.
Araba içinde galiba.
Evet, onu hatta bekle. Hop, bu çıktı mı?
Araba gelsin. Aç bakalım arabanı.
Birazcık bu tarafa gelin bakayım. Zeynep bu tarafa. Özkan gel buraya. Tamam.
Arkadaşlar bu arada arkamızda da küçük arabalarımız.
<laughs> Özkan'ın araba koleksiyonu.
Evet.
Küçük arabaları çok seviyor arkadaşlar. Özkan sürekli küçük arabalarıyla oynuyor.
Hemen ben de bunu çıkarayım. Bakın böyle bir parça çıktı içinden.
Bakar mısınız nasıl heyecanla açıyor.
İki tane şöyle bir
Harika, çok güzel.
Hop, bir biraz var.
Bakabilir miyim Özkan? Yakından gösterebilir. Sen şöyle masanın üzerine bir koy, bir koy. Ben şöyle yakından çekeyim.
Ha, arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel turuncu tekerlekli Hot Wheels'ımız var.
İpi var, ipi, ipi.
Tam bir sürat arabası.
İp.
Rampayı görebilir miyiz?
bir şey daha çıktı içinden.
Aa, rampamız da çok güzel. Sen fırlatacaksın buradan değil mi Özkan?
Dur bekle. Evet.
Bakalım Özkan nasıl fırlatacak arkadaşlar. Ben de çok merak ettim.
Fırlatmadan önce arkadaşlar bir şey daha var içinde.
Aa, o ne biliyor musun? Ben bir dakika görmüştüm. Kutusunu gösterir misin bana?
Ha o şey içinden geçiyor.
Kutusunu. Ee, Özkan'cığım sen birazcık daha otur istersen. Ben seni arabayla beraber daha rahat çekeyim.
Aa arkadaşlar bu ne?
Evet, birazcık daha otur şöyle. Heh.
Bakın arkadaşlar.
Aynen. Kutuyu ben bir görebilir miyim? Kutuyu bir görebilir miyim? Verir misin kutuyu bana?
Arkadaşlar bir bakın.
Tamam.
Böyle.
Ay arkadaşlar, çocuklar bana hiçbir şey vermiyorlar. Ben çok yoruluyorum.
Şöyle.
Kutu, Zeynep'in elindeki şu an görmüş olduğunuz mavi kutu rampanın önüne koyulmuş arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Huu, araba onun içinden geçiyor. Bu rampanın arkası açık. Evet. Şu görmüş olduğunuz açıklıktan araba fırlıyor. Tamam.
Arkadaşlar bakın şöyle.
Bir dakika. Evet bak. Bir dakika bir dakika.
Bakın.
Ama yapamadık. Bak şimdi. Hayır şöyle.
Ben de Ben de bilmiyorum.
Aha, bir dakika. Dinlemiyorlar hiç. Lütfen.
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Tamam.
Ben de bilmiyorum.
Şuraya koy bunu. Hayır böyle. Tamam şöyle koy. Bir dakika. Evet şimdi Özkan fırlatma işlemini yapıyor arkadaşlar. Bir deneyelim.
Ama o kadar yakından olmaz.
Sen biraz sadece denemek için zaten şu an olup olmadığını biz bilmiyoruz.
Ama öyle olmaz ki.
Denesin.
O kadar.
Tamam fark, fark etmez. Bir fırlat, ben arabanın nasıl fırladığını görmek istiyorum. Uuu, çok iyi fırlıyormuş.
Olmadı bak.
Tamam.
Olmadı.
Şimdi rampayı buraya aldık. Tamam mı Özkan? Şimdi gerçek atışımıza geçiyoruz. Ee, bakalım hemen şöyle herhalde. Değil mi? Bir dakika dur. Özkan'cığım şöyle dur. Ben bir ayarlamaya çalışayım ki hepsi görsün, arkadaşlar da görsün. Daha güzel görsünler şöyle.
Şöyle.
Tamam. Şimdi bir atış yap bakalım. <laughs> Zeynep korkuyor. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Hop güm. Özkan bizi heyecanlandırıyor arkadaşlar.
Bir.
<laughs>
Baba sanatı.
Hadi be.
Bak.
Ya hayır Özkan lütfen ya. Lütfen Zeynep bastın ya. Sen de böyle bir oyun bozan haller falan bir bırak. Ya arkadaşlar bu Özkan niye böyle yapıyor ya?
Arkadaşlar bu burada bekliyor ama.
Evet bir dakika bir dakika bir bırakır mısın? Ya ağlamak istiyorum ya. Ben yapacağım ben yapacağım.
Ben yapacağım.
Ya ben yapacağım ya. Öf. Ya. <laughs>
Ben yapacağım ya.
Tamam. Özkan'cığım bir otur bir otur. Ben sizi çekemiyorum. Düzgün çekemiyorum.
Arkadaşlar.
Tamam Zeynep bir otur.
Bak.
Zeynep otur hayatım. Otur, ben çekemiyorum sizi.
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar.
Yükselirsen çekemiyorum, tamam mı?
Bak bunlar afıklar. Bu da afık.
Arkadaşlar çok zorlanıyorum. Gerçekten bunlar hediyeyi görünce beni unutuyorlar. Her türlü talimatımı ve komutumu unutuyorlar.
Aa, arkadaşlar bak bunlar da afık.
Bir tane ben yapabilir miyim? Bir bırak, bırak bir.
Arkadaşlar bak. Arkadaşlar bunlar da afık.
Arkadaşlar arkadaşlar lütfen Özkan'ı da dinleyelim. Getiriyor buraya hasfıslar, hayfıslarını.
Afık değil.
Evet tamam. Tamam Özkan seni dinledik. Şimdi biz yapabilir miyiz bir tane de? Evet.
Afık mı afık değil.
Bir deniyorum. Rampayı getir bakayım bana Zeynep. Getir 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 rampayı getir şöyle. Tamam bırak. Sana doğru çek. Bir dakika olmadı. Sana doğru çek. Sana doğru çek.
Acıktı.
Sana doğru çek. Sana doğru. Rampayı sana doğru çek. Tamam bekle. Tamam. O bekle.
Bir, iki, üç.
Tamam. Aa neredeyse olacaktı.
Benimki de ne?
<laughs>
Hadi bunu açalım.
Tamam. Zeynep'in oyuncağı, ay, Özkan'ın oyuncağını gördük arkadaşlar. Hemen Zeynep'in Barbie'sini de açalım bakalım. Zeynep'in Barbie'sinden neler
Ben bunu alayım.
Evet.
çıkacak?
Ya elim yaptı.
Açıyorum.
Barbie'siz eve gelemiyoruz ne yazık ki dışarı çıktığımız zaman.
İstersen Barbie'yi bizim telefonumuza doğru tut, arkadaşlarımız da görsün Zeynep.
Arkadaşlar bu arada bakın.
Duydun mu beni?
Tamam.
Arkadaşlar bakın bir.
Şöyle.
Yalnız Barbie çok güzel. Neden biliyor musunuz? Şu mor saçın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar bir verir misiniz?
Tacı da var.
Şimdi yok.
Kanatları mı var onun? Sanki onun melek kanatları var gibi. Hemen buradan bakabilirim.
Hayır. Bakın.
Aa, yaklaştır onu. Çok güzel. Arkasını döndü şimdi. Kanatlara bakayım.
Burada da bakın kelebek var.
Of, çok güzelmiş. Kocaman kanatları var.
Bu arada arkadaşlar bakın kanatlar çıkabiliyor.
Evet, kanatlar çıkıp takılabiliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Tamam arkadaşlar söyle.
Bak bir de de e, kelebekler vardı.
Evet. Bir de mi var kelebekler?
Evet.
Peki bugünkü hediyelerden memnun kaldık mı?
Hı hı.
Ay.
<laughs> Arkadaşlar biz Özkan'ı memnun edemiyoruz ne yazık ki. Ona ne alırsak alalım memnun edemiyoruz. O yüzden fazla almıyoruz. Ara sıra alıyoruz. Tadında alıyoruz. Çünkü böyle durumlar var yani. Mutlu olmuyorlar. O yüzden bir sonraki hediyemize kadar bekliyoruz, değil mi?
Bakın arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bak. Ben bunu hepsini doldurdum, ben bunu.
Sen doldur. Peki bana teşekkür etmek isteyen var mı aranızda?
Dur.
Teşekkürler.
Oyuncaklarımızı tanıttığımıza göre arkadaşlarımızla veda edebiliriz.
Evet. Görüşürüz. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Gidiyoruz.